Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur Mevla Şallah Fazla Hasan Muhammed Hakkani medet. Tarikatuna sahba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. İnnâmâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Malınız, çocuğunuz, çoluğunuz size imtihandır diyor Allah Azze ve Celle. Onlar emanettir. Onları Allah yolunda olanlar olsun diye uğraşın. Allah yolunda büyütün. Allah sevdiği kullardan olması için uğraşın. Çocuklarınızı, ailenizi fedakarlık ister. Bazen nefsini yenip Allah'ın dediğini yapman lazım. Allah'ın sevdiği şeyler yapmak lazım. En sevdiği, Allah Azze ve Celle'nin sevdiği insanlar genç olup Allah yolunda olanlar. Onları Allah Azze ve Celle sever. O sevdiği vakit onlara olan ikram ailelerine de onları yetiştirenlere de ikram olur. Hem daima olur. Onların sonra ondan gelen ameller onlara da fayda eder. İnsanoğlunun defter ameli kapanır diye öldüğü vakit üç şeyden hariç hiçbir şey olmaz. Yani bir sevap almaz insan. Birisi hayırlı evlat yetiştirip o yolda, Allah yolunda olan o sevabı o da kazanmış olur. Bir de ilim öğretip o ilim devam eden de ettiği vakit o kadar hepsinin sevabını o da alır. Bir de hayırlı iş yapar, cami yapar, çeşme yapar, ev yapar, şey yapar. Yani bunlar yapılan şeyler sevabı olur. En mühimi de hayırlı evlat yetiştirince o hem kendisine faydası olur. Hayırlı evlat hem dünyada yaşarken de faydalı olur. Senden sonra da onun faydası daim olur. Onun için bu dikkat etmek lazım ki Zaman, ahir zamanda yaşadığımız için şeytan ve şeytanla beraber olan insanlar musallat olmuşlar. Rahat bırakmıyorlar. Zaten çocuk nefsi var, onu da şey yapar, istedikleri var. Onları yapsın diye ona yardım ederler. Allah yoluna uzaklaşsın diye yardım ederler. Onu şey yapsın diye işte çocuklar serbest bırakılır. Ondan sonra benim oğlum böyle, benim kızım şöyle oldu diye şey yapar. Ya fazla baskı yaparlar, o da başka bir şey olur. Daha ters teper. Hayır umur el vasat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orta halde gitmen lazım. Fazla baskı değil, iyilikle fazla da serbest bırakmak, o da nefsine musallat olur. Nefisten kurtulmak lazım. Her şeyi usulü adamınca İslam'ın öğrettiği gibi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gösterdiği gibi yetiştirmek lazım ki dengeli olsun, kendini bilsin. Kendini bilen Allah Azze ve Celle bilir. Men arife nefsi fakat arife Rabbah der Muhiddin Arabi Hazretleri. Kendini bilen Allah Azze ve Celle'yi bilir. Kendini bilmeyen hiçbir şey bilmez. Bütün diplomalar fayda etmez, hiçbir şey işe yaramaz. Aldım işte şu kadar yüksek okudum, o kadar alçak okudum diye övünürse insan Allah Azze ve Celle bilmedikten sonra hiçbir şey bilmemiş, boşuna harcamış hayatını, eziyet çekmiş. Allah muhafaza etsin. Allah çocuk, çoluğunu hepimizi korusun nefsin şeytan şerrinden. Amin. Vallahi tevfik. El Fatiha.